Herkese merhabalar sevgili dostlar. yirmi dokuz Ağustos Perşembe günü Kocaeli Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Ankara tahminleri de kanalımızda mevcuttur. Onu da seyredebilirsiniz. Ankara'da dokuz koşu var, Kocaeli'de de dokuz koşu var. Şimdi sizlere Kocaeli tahminlerimizi paylaşacağız arkadaşlar. Kanala henüz abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olarak destek verelim veya teşekkürler butonundan da destek verebilirsiniz. Bilhassa bu destekleriniz bizler için çok kıymetli arkadaşlar. Bunu belirtmem gerekiyor ve başlıyorum şimdi tahminlere. beşi çeyrek geçe ilk yarış Maiden üç yaşlı Arap atları arasında bin iki yüz metrede kum pistte koşulacak. on bir adet safkanın mücadelesini izleyeceğiz. İki yarıştır ikinci gelen bir safkan var. Nurettin Şen idaresinde dört numara Madeira bizim bu koşudaki favorimiz olmuştur bu isim arkadaşlar. Daha sonrasında baktığımızda altı numara Yetim İbrahim'e şans tanıyacağız. O da üç yarıştır üçüncülük elde ediyor. Bu bakımdan dikkat çekmekte. Burak Akça idaresindeki on numara Şehnaz'a da dikkat diyoruz. Bir hafta evvel dördüncü oldu. Bir önceki yarışında da ikinci oldu. Bundan sonra bir idmanları göstereceğim size arkadaşlar. İdmanlarda baktığımızda şöyle bütün isimlerin idmanlarını görüyorsunuz arkadaşlar. İdmanlarda dikkatimizi çeken husus şudur. E, Yağız Kaya'nın çok e, rahat bir tempo idmanı e, söz konusu. Tıpkı mesela Yetim İbrahim nasıl rahat bırakıldıysa, Madeira nasıl rahat bırakıldıysa benzer bir durumda bir idmanla geliyor Yağız Kaya. O yüzden onda da bir ihtimal var diye düşünmekteyim. Bir de tabii Benice Gülü'nün bir elli beş yetmiş görme durumu var ve yirmi yedi yirmilik bir derecesi var. Hani bunların da etkili olma ihtimali olduğunu düşündüğüm için bu safkanları da ekleyebileceğinizi düşünüyorum. Eğer tabii isterseniz bu detayı da belirtelim. dört altı arkadaşlar, daha sonrasında on öncelikli olacaktır. İlave olarak da beş numara ve yedi numara düşünülebilir. İkinci koşuya geliyorum. altıya çeyrek kala şart dört üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre kum pist yarışı olacak. sekiz safkan start almakta. Favorimiz bu koşu için dört numara Rüzgar Celal'dir. Berkant Gökçe idaresinde elli beş kiloda start alacak olan safkan altı gün evvel çim pistte beşincilik elde etmişti. Daha evvelki yarışlarında kum pistte de yine tabelaları olduğunu biliyoruz. Son dönemde nispeten formda diyebiliriz gruptaki rakiplerine kıyasla. E, grup içerisindeki diğer isimlere baktığımızda bir numara Rockhampton İbrahim Sefa Söğüt'le birlikte tavsiye edeceğimiz bir isim olacak. E, o da on dört gün evvel üçüncü oldu ve elli yedi gün arasına rağmen Akın Sözen idaresindeki Herman Star iki numaranın da burada etkili koşmasını beklemekteyim arkadaşlar. dört bir iki şeklinde üç safkanlı bir sıralamayı sizler için belirlemiş e, bulunmaktayız. Burada üç atlı bir oyunu tercih ediyoruz arkadaşlar. Bu koşudaki düşüncemiz bu yöndedir. Üçüncü koşuya geldim. altı buçukta koşulacak yedi safkan start almakta. Satış iki mücadelede üç çıkar İngilizleri bin dört yüz metrede kum pistte izleyeceğiz.
Bu koşuda arkadaşlar bu yedi at içerisindeki tercihimizi yaparken şöyle dedik. Öncelikle bir bakalım mesafede ne yapmışlar kısa bir yarış olduğu için. Ve bir yirmi beş yirmi yedi derece gören hem de bu pistte gördü. Bir numara Utkucuk favorimiz olmuştur. kırk sekiz günlük bir arayla geliyor. Tabii kırk sekiz günlük bir ara kimi zaman fazladır, kimi zaman azdır. Daha doğrusu şöyle söyleyelim, durumun ne olduğuna bağlı. Bir sakatlık söz konusuysa azdır tabii ki ama ben bir sakatlık olduğunu düşünmüyorum. Birazcık daha atı dinlendirmeye yönelik bir ara olduğu kanaatindeyim. Son idmanları da gösterelim. bin iki yüzde bir on yedilik bir idman, bininde üç gelmiş vaziyette, dört yüz yirmi dört. At formda bir numara Utkucuk burada çok iddialı olacaktır. Tabii Utkucuk'a rakip olarak baktığımızda burada diğer isimlerde kimleri acaba gösterebiliriz dersek, başka bir mesafede olsa burada Guliyev'in, Berisha'nın e, ihtimallerinin artabileceğini, El Patron'un ihtimalinin artabileceğini düşünüyorum. Ama şu anda bin dört yüzde hakikaten Utkucuğun e, şansı çok yüksek gözükmekte. Bu yüzden bir numara Utkucuğu burada sizlere tek olarak vermekteyim. Bakın bütün gerekçelerini de belirtiyoruz. Yani neden tek geçtiğimize varıncaya kadar e, bütün detaylarıyla burada sizlere analizimizi paylaşıyoruz. Dördüncü koşuya geliyorum. Saat yedide meydan üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum pist yarışına çıkacaklar. Burada on bir adet safkan izleyeceğiz. Mertcan Çelik idaresindeki Tomris Kız on bir numara bizim burada favorimizdir. İki yarıştır üçüncülük elde eden bir safkan Tomris Kız. Mertcan Çelik biniyor. Bir hafta evvel üçüncü oldu. Yani bu at kazanmaya yakın diyebiliyoruz. Daha sonra Fırat Arslan'la birlikte küçük galibi önereceğim. altı numaralı safkan bir ay evvel dördüncü oldu. Bilhassa da bir aylık arası e, neticesinde etkili koşması çok daha fazla bekliyorum. Atı tam bir şekilde hazırlamış oldukları kanaatindeyim bu yarışa. Kürşat Yılmaz'la üç numara Ertay'ı da tavsiye edeceğim. Son yarış çim, onu saymayın. Bir önceki yarışındaki kumdaki üçüncülüğü, bir ön-, ondan önceki yarıştaki kumdaki dördüncülüğüne istinaden bilhassa burada öneriyoruz. Ki bu mesafede etkili bir yarış koşmuş, kazanabilecek dereceler görüyor. Ve Mehmet Kaya ile iki numara Batı Ege'yi de tavsiye edeceğim. Son yarışlarda biraz bocalamış olsa da bir tane ikinciliği olan bir safkan Mehmet Kaya idaresinde de etkili bir yarış çıkartabilir. Bu ihtimali göz ardı edemezdik arkadaşlar. Bu yüzden oyunumuzda bu isme de yer verdik. on bir numara, altı numara, ardından üç numara ve iki numara şeklinde bir oyunu burada tercih etmiş bulunmaktayız. Beşinci koşuya geldim. Saat yedi buçukta şart dört dişi üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum pist yarışı olacak. on bir adet safkan start almakta. bir numara Reyhan Gelin Mert Uyar'la birlikte bu koşudaki favorimizdir arkadaşlar. Son yarışı çim pistte olduğu için onu saymayalım ama daha evvelki iki yarış üst üste kum pistte kazanmış bir at. bir yirmi üçlerde derecesi de bulunuyor. Galibiyete yakın isimlerden birisi. Fakat onu burada zorlayacak çok ciddi isimler var. Bunlardan birisi de Kadir Tokaçoğlu ile altı numara Gül Rengin olacak. E, yirmi gün evvelki sentetik yarışını saymadan bakmamız lazım. Kum pistteki performansında iki yarış üst üste galibiyet, ardından bir dördüncülük ve bu mesafede bir yirmi üç yirmi beşi bulunmakta. Grup içerisindeki en hızlı safkan olarak görüyorum şu anda bu ismi dereceler itibariyle.
Tabii yine de derecesini geliştirebilecek başka isimler var. Mesela onlardan birisi Mehmet Kaya'nın bindiği safkan Delice beş numara olacak e, ki hem orijin olarak Saad'ın Gücü Turbo orijin adına sahip olmasıyla hem bir yirmi dört otuz yedi gördü, daha iyisini de görebileceğini düşünmemiz sebebiyle burada bu ismi de tercihlerimize almış bulunmaktayız arkadaşlar. Bir de tabii baktığımızda Nurettin Şen idaresindeki bir safkan burada Nemrut Kızı yedi numarada değerlendirilebilir ki bu yirmi bir gün evvel bir yarış koşmuş ve bir yirmi dört yetmiş iki ile kazanmış bir safkan. Yani ilk startında bu dereceyi yaptığına göre daha iyisini de yapabilir. Turbo Albatur temsilcisi bir isim olmasıyla da birlikte dikkat çekmekte. bir altı beş yedi şeklinde bir dört atlı oyun düşünülebilir arkadaşlar bu koşuda. Bu bir sıralamadır bu arada, onu da belirtelim. Altıncı koşuya geldim. Kısa vade yedi dişilere mahsus bir yarış. üç yukarı İngilizler bin dokuz yüz metrede kum piste çıkacaklar. Arkadaşlar şunu belirtmem lazım. Altıncı koşuya geldiğimiz için ilk altılıdaki tekimizi zaten verdik biliyorsunuz. İkinci altılı için tekimiz de ilerleyen ayaklarda olacak. Yani bu yarışı tek geçmiyoruz bilginize. Favorimiz Berkant Gökçe idaresindeki iki numara Maysara Yerlim'dir. kırk dört gün evvel kazandı. Son altı yarışta dört galibiyet elde etti. iki numara Maysara Yerlim favoridir. bir numara Super Nice Saadettin Boyraz idaresinde izleyeceğiz ki bu safkan altmış üç kiloda olacak. Maysara Yerlim de altmış iki kiloda. Bunlar yüksek kilolar ama grup genel olarak zaten yüksek kilo diyebiliriz. bir numara Super Nice de etkili koşar. Son yarışlarında çimde ve sentetikte izledik ama daha evvel de iki tane üst üste kum galibiyeti var. Kumda daha da etkili koşan bir isim. Pist ayırt etmiyor ama kumda daha da iyi. Burada onun bir avantajını görebilir. Sonrasında Akın Sözen'le birlikte üç numara Diomede'ye şans tanınabilir. E, peşi sıra e, baktığımızda burada son yarış yirmi bir gün evvel kazanan bir isim var. Thunder Jest. altı numara Real Chance bir aylık arasıyla birlikte e, yine düşünülebilir. Ve sonra beş numara Asil Azra'ya şans tanınabilir. Yani bunu bir sıralama olarak düşünün. Burada biraz kalabalık tutabiliriz. Bu ihtimal söz konusu. E, iki bir üç dört altı beş şeklinde bir sıralamayla oyun genişletilebilir. Bir tek yedi numarayı dışarıda bırakmış bulunuyoruz bu takdirde ama bu bir sıralamadır, tekrar bilginize. yedinci koşu saat sekiz buçukta şart beş, iki yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kum pist yarışı. altı at var, Windy Hill ve My Iron Ekür olarak start almaktalar arkadaşlar. Bizim buradaki favorimiz ve aynı zamanda da sizlere tek tavsiye edeceğimiz bir safkan var. Kürşat Yılmaz da bir numara agresif çocuk bizim tekimizdir arkadaşlar. elli beş kiloda koşacak. on dört gün evvel kazandı. En yüksek handikap puanına sahip, altı yarıştır tabela yapıyor. İdman'da son idman otuz dokuz buçuk yirmi dört seksen Caner Tepe idaresinde yaptığı idmanını çok hazır durumda bir safkan. Gerçekten bunu belirtmekte fayda görüyorum. Yani şunu iyi idrak etmek lazım. Hani derece olarak otuz dokuz buçuk yirmi dört seksen çok yeterli bir derece. İdman açısından değerlendiriyoruz. Yarış performansı olarak da at etkili. Üst üste etkili performanslar çıkarıyor. Grup müsait, bir numara kazanır.
Gelelim sekizinci koşuya, saat dokuzda on altı handikap dört yukarı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı. dokuz gün evvel ikinci olan İbrahim Sefa Söğüt'le iki numara Caymaz'ın oğlu burada bizim favori göstereceğimiz safkandır. Ve üç numara Azeri Damat son yarışında çok etkili koştu. sekiz gün evvel ikincilik elde etti. Aslında e, yani Azeri Damat burada e, Caymaz'ın oğlu olmasaydı belki bir alternatif teke de dönüşebilirdi. Ama e, Caymaz'ın oğlunun varlığından ötürü burada ikinci at konumunu aldım Azeri Damat'ı. Son yarış çok etkili koştu çimde. Kumda da etkili koşan bir safkan galibiyet gelebilir. Akın Sözen idaresinde burada izleyeceğiz. Dış startta en dışı alamamış olması tabii ki biraz e, sıkıntı yaratabilir ama yine de bu problemin üstünden geleceğini ve etkili bir yarış çıkartabileceğini düşünüyorum. E, bir numara Gürobası e, dört gün evvel dördüncü oldu. Bir önceki yarışı kazandı. Bu mesafede çok etkili bir safkan. dört gün araya rağmen bu yüzden tercih edebiliriz. Bir de arkadaşlar dikkat edilmesi gereken bir safkan var. Sürpriz bir isim olabilir. on altı gün evvel üçüncü olmuştu. bir otuz altı on derecesi olan bir safkan geçmişte. Ali Can İnci biniyor. yedi numara Ardahan elli elli buçuk kiloda start almasıyla birlikte arkadaşlar dikkat çekiyor. bir otuz altı onun tabi geçen senenin derecesi ama en nihayetinde atta potansiyel var. on altı gün evvelki üçüncülüğü de buna bir işaret ve elli buçuk kilo gibi son derece düşük bir kiloda sürpriz yapabilir. iki üç bir yedi şeklinde bir sıralamayı tercih etmiş bulunmaktayız. dokuzuncu koşu meydan üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum pist yarışı olacak. on bir safkan start alıyor son yarışta arkadaşlar. Favori göstereceğimiz isim Mehmet Kaya ile birlikte beş numara Özbucak'tır. Ardından Mustafa Çiçek'le altı numara Terzioğlu diyeceğim. Sonrasında Görkem Özçelik'le on numara Oyazade'yi önereceğim. Peşi sıra arasına rağmen bir numara Şanlı Anka Ali Yıldız idaresinde tavsiye edeceğim arkadaşlar. beş altı on bir şeklinde bir dört safkanlı oyun önerimiz bulunmakta burada sizlere. Bu da son yarışta tabi, diğer video yayında arkadaşlar onu izleyebilirsiniz. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim, katıl üyesi olarak veya teşekkürler butonundan destek verelim. Ankara tahminlerini izleyelim diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.